Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tarımsal Kalkınma Eylem Planı bu dönem için bizim önceliklerimiz arasında. Çünkü biz üreten, üretmenin, alın terinin, emeğinin ne demek olduğunu, ne kadar önemli olduğunu bilen bir yapıdan gelen insanlarız. Biz istiyoruz ki Merkezefendimize hiç boş alan kalmasın. Ekilsin, dikilsin, biçilsin, üretim olsun. Hem sizler daha ucuza bu gıdalardan faydalanın, hem Merkezefendili hemşerilerimiz faydalansın, hem de Türkiye'ye örnek alalım. Bu işi gerçekten seven, bu işten para kazanmak isteyen, bu işten ekmeğini kazanmak isteyen e, hemşerilerimizle yol almak istiyoruz. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, şimdi fide dağıtımınıza, e, dağıtıma başlayacağız. Ama şunun da sözünü almak istiyorum. E, fideler olduğu zaman burada hep birlikte menemen yiyeceğiz.